Evet dostlarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Psychopath Hunt diye bir oyun oynuyoruz. Hadi bakalım. Bu ne oğlum? Ha, dil seçiyoruz, dur bakalım. Ha, of, Türkçe. Hiç Turkish yok mu böyle? Oğlum çıkamıyorum. Options'tan çıkamıyorum amına koyayım. Bir dakika. Tamam, bir daha girdim. Neyse, play diyelim. Hangisini oynayalım? Direkt hard'a seçmiştim. Easy. Hadi easy de deneyelim şansımızı. Bilmiyorum. Bu önceden şeymiş arkadaşlar. Psychopath Hunt mister Meat'in eski haliymiş. Önceden Kalypso Games'a aitmiş. Ancak Keplerians oyunu satın aldıktan sonra mister Meat'e dönüşmüş. Oğlum görüntü kalitesi çok az lan. Hiçbir şey göremiyorum. Köpek sesleri geliyor abi. F P S'imiz otuzlarda bir şey. Oo, merhaba. Neredeyim ben? Buradan kaçmam lazım. Bu ne? Aa. Ananı mı? Buraya gelecek şimdi. Bakalım psikopat Hunt'ın tipi nasıl? Abi korkuyorum şu an. Bak, aa, gel. Dur, buraya gelsin. Tam oraya gidiyor. Amına koyayım. Abi şunun tipine bakar mısınız? Bak tipi çok korkunç. Önceden evi böyleydi ama şu kapı şu kapı kilitli değildi diye hatırlıyorum. Bu kapı kilitliydi. Böyle değildi bu kapı. Öyle hatırlıyorum. Psikopat Hunt nerede? Aha, burada. O altmış saniyeliğine bayıldı. Güzel. Tamam, bunu buraya tekrar bırakalım. Buradan alacağız acı. Bu arada böyle oyun daha çok korkutucu olmuş ha. Neden battaniyeye girdim diye soracak olursanız önüm. Yani, yani çok ışığı biraz az. Şarjı bitmesin diye çocuğum. Uf. Abi inşallah uyanmaz. Çok korkuyorum ben ya. Bir dakika. Hello Neighbor müziği niye çalıyor lan? Hele Hello Neighbor'da televizyon açılır ya, o ses.
Bu ne? Anlamadım. İnşallah bir anda gelmez ya. Çok korkuyorum. Uyandı mı? Evet. Uyanmış. Bakalım nerede? Neredesin? Psikopat Hunt. Senden korkmuyorum. Korkmam, bunu bilesin. Allahu Ekber. Kuruluş Osman mı izliyorsun sen? Geri zekalı diyebilirsiniz. Evet. İzliyorum. Çok seviyorum. Fanıyım. Ya nerede bu psikopat Hunt? Abi çok korkuyorum şu an bu arada. Aha orada. Ananı sikeyim, geliyor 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 geliyor. Vay gelişe bak. Atla atla atla. Oo, korktum lan. Şunun tipe bak. Çok korkunç hacı. Abi şu yavşağı bayıltamadan. Bayıltamadan duramam ben, gel. Bu arada dartı da alabiliyoruz ha. Şey gibi, Granny'deki gibi. Bu arada bu orijinal Psikopat Hunt değil. Play Store'da gördüm. Onu yaptım. Yani gidip virüs yeme riskini alacak kadar da değil. O kadar değil. Vallahi virüsler kanalıma alırsa görürüz, görürüz anasının şeyini. Ee, yani e, şey işte. Anlayan anladı gençler. Bu arada çok korkuyorum. Geliyor yani beni biraz. Amına koyayım. Bu, bu arada atmosfer çok gerici. Böyle çok korkutucu yapmışlar. Yani ona sevindim. Ona Ona sevindim hacı. Amına koyayım. Bir ara oynamıştım, otuz F P S diyor. Hani silmiştim sonra. Uyandı mı acaba? Çok korkuyorum abi. Abi bak öyle korkuyorum ki. Bu arada şuradan atlıyorduk. Neredesin lan? Psikopat Hunt. Neredesin lan? Hırbo. Burada da mermi var galiba. Bakayım. Ananın ama ses çıktı. Gel lan, çekiçle kafana vurayım senin. Gel gel. Gel lan. Ananı sikeyim, geliyor geliyor, atla. Atla lan. Atlasana atlasana. Atla oğlum, atla atla. Ananı avradını memeni dedini. Ananı sikeyim, geliyor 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 geliyor. Şunun tipe bak, şunun tipe.
Geldi. Bay bay, hadi pazara. Tipini siktim bu çocuğu. Amına koydum. Konuşuyor lan. Bir şeyler diyor. Şimdi ses çıkartalım. Bu buraya gelsin. Şu psikopat ant buraya gelsin. Ben şunu bir tekrar bayıltayım. <laughs> Korkuyorum çünkü hacı, ne yapayım? <laughs> Bayıltmaktan bir bok yapamam. Blowgun gel. Gel. Gel kanka. Buradasın. <laughs> Tam da şeyine. Abicim kalkar mısın? <laughs> Amına koyayım. No... Amına koyayım sen nasıl bayıldın? Sen nasıl bayıldın ya? Ya amcacım düzgün bayıl. Ha. Şu dartı alayım ben tekrar. Bu arada mister Meat'te alamıyorduk diye biliyorum. Ama harbiden niye mister Meat'e çevirdin? Kepleriant. Tamam. Tonks mudur ne boksa artık bunu alacağım. Şunun üstüne atacağım. <laughs> Oha nasıl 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 şekil o? O nasıl şekil? Psikopat. Psikopat dingil. Topik. Dingil. Dingil psikopatant. Şimdi dingil mingil demeyelim de. Dingil mingil sen bize kingil demeyelim. Yoksa yarrağı yiyebiliriz. Nerede bu? Psikopat. Neredesin lan? Nerede o? Nerede bu? Nerede bu katil? Ner Neredesin lan? Geliyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim nasıl geliyor? Nerede? Baba baba. Ananı sikeyim. Eğilemez değil mi? Oo abi tipe bak. Kalpten gittim amına. Ne oluyor lan? Sikeceğim böyle oyunu ya.
Birinci gün. Oğlum bu Granny'den daha korkunç ha. Yani Granny bunun yanına yaklaşamaz bile. Granny korkunçsa bu Granny'den daha korkunç. Granny tokatlanır da bu beni yer biliyorsunuz mu? Oğlum neredesin hırbo? Alelala hırbo hırbo. Alelala hırbo hırbo. Baba hırboya bak baba baba. Bak bak amın evladına bak amın evladı. Ne de olsa adı üstünde amın evladı. Atla atla atla. Iıı, ıı. Ne koydum. Gergedan gibi vücudu var. Ağız yamuk parana. Geliyor geliyor geliyor. Al al al. Alsana şunu. Gel psikopatçım. Seni ben şöyle bir vurayım. Ama öyle bayılma. Ananın memenin dedeni. Ananın, ananın mamenin dedenin, karının kızının halanın. <laughs> Tipe bak. Tipe bak. İmine koydum. Üf, yani Granny bunun yanına yaklaşamaz bence. Sizce yaklaşabilir mi? Selamun aleyküm. Buradan ışık geliyor. Bu ne korkunç oyun lan. Acaba kaç günde bizi öldürüyor? Onu anlamadım ben. Bu arada uyanmış mı uyanmamış. Bunu nasıl açacağız ya? Ben bunu çok merak ettim. Düzgün de bak. Uyanmış. Ha, yok oluyor galiba Granny'deki gibi. Granny ile aynı mantık. Ama Granny bunun yanına yaklaşamaz bile. Yani beni öyle geliyor ki anlatamam. Lan Hırbo. Neredesin lan? Bu arada bunu iki kanalda da atacağım, haberiniz olsun. Bak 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 bak. Oraya çıkıyor. Oğlum görmedi lan beni. <laughs> Görme tabii yaprak. Görme tabii yapraklık. Dur dur. Yapraklık buraya geliyor. Yaprağını diyeyim. Tamam. Gel gel psikopatçım gel. Vurdum. Ayberk Reis otuz bir. Böyle vururuz seni psikopatçım. Oraya sataşma psikopatant.
Şimdi bir dakika içinde e, buralarda bir şey yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Tabii de rakı içmem lazım. Çünkü rakı şifadır. Nereden uydurdun geri zekalı? İçmeyin siz gene de mümin kardeşlerim. Ananı, ananın amını sikeyim. Gelir mi? Gelir mi? Çok korkuyorum. Bu arada diğerim uyandı. Kuzumu kestiniz burada amına. Gelmez değil mi? Çok korkuyorum. Yalnız sensitivity'yi birazcık azaltalım. Yanmış. Uyanmış bu arada. Bir şeyler diyordu İngil. Oğlum bak bunu bunu alır bir tarafına sokarım senin ha. Sataşma bak. Na kodumu. Dur. Siktir git aşağı. Gitti mi? Beni mi gördü o? İnşallah görmemiştir. Onunu sikeyim, görmüş görmüş. Atladı. Onun amını sikeyim. Oo, altıma sıçtım. Oğlum bak yürü git. Oğlum bak yürü git. Psikopat mısın ne boksun? Sikerim seni amcını. Sikerim belanı seni bak. Kocaman kocaman gergedan gibi vücudu var. Ağzı yamuk parana. Ha koymuşum gene. Şimdi bu yavşağı yine bayıltacağım. Gel gel psikopatçım gel. Şimdi şöyle tam ananın amını sikeyim. Ananın amına koyarım. Ananın amına sikeyim ya. Atamadım. <laughs> Garibanlık mümin. Ananı s- O çok korkunç sesler çıkartıyor lan. Gelsin bu. Geldim. Şimdi Şimdi şu yavşağı bir bayıltalım. Gel. Bayılttık. Tamam, psikopat hunt'ı bayılttık abi. Ama bayıltma mesajı çıkmadı nedense. Tüh diye tükürdük. Adamı almayacaksın, oku alacaksın. Amına koyacağım seni. Göt. Tamam, Blowgun'ı şuraya bıraktım. Tam Allah'tan çekmişiz. Ha, buraya geleceğiz. Ya o cutting pliers atan aklımız. Tamam, cutting pliers'ı alacağız, buraya getireceğiz abi. Bundan sonra işimiz kalmayacak. Uyanmış mı? Uyanmamış, tamam, yürü yürü yürü. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Korkuyorum. Korkuyorum mümin kardeşlerim, yani insanım ben. Bok değilim. Gelirim. Anlamını sikeyim. Doğan S L X oldum amına koyayım. Ya oradan jumpscare atamaz. <laughs> Ee, e, dur lan. <laughs> Ne diyecektim ben, unuttum şimdi amına koyayım. Dur şu yavşağı bayıltalım da. Amına koyayım. Duvarın ötesinden bana nasıl jumpscare atabiliyor? Nasıl atabiliyor? Böyle bir etkisi yok. O yavşağı o etkiyi kim koydu? Hemen kafes dövüşüne. Nerede bu psikopat? Geldi. Gel gel seni bir bayıltayım gel. Allahu Ekber. Oğlum öyle salak amına koyayım. Nasıl bayılıyor? Ama bak tahtadan da ses çıkabilir. Neyse arkadaşlar ya, burada videoyu bitireceğim zaten F P S çok düşük. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de videoya like bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Menüye gideyim bari. <laughs> Böyle bile jumpscare atıyor herhalde. Tamam neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de videoya like bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, iyi kalın ve bye bye.